Sen ne arıyorsun burada Pusat? Raskol'ni arıyorum. Sen hiç zahmet etme. Raskol'un kafasına sıkılan kurşunun hesabını soracak. Raskol döndü demek. O halde düşmanı fazla uzakta arama. İyi bildiğim birinden bahsediyorum. Bu senin kafatasından çıkan kurşun. Balistik inceleme yaptırdık. Yeni bir model. Ait olduğu silah henüz Türkiye'de yok. Rusya'dan gelme. Raskol'un anlamıyor. Rusya'dan mı ateş ettiler? Hayır. Sana ateş eden bir Rus. Senin vurulduğun günlerde bu kurşunun ait olduğu model silahları Türkiye'ye getirtirmiş. Galiba senin üzerinde bir deneme atışı yapmış. Tilki Andre. Raskon bunun bedelini ödetecek. Bak şuna. Bunu intikam için özel getirttim. Raskol'un bu silahı Andra'da e deneyecek. Ama yanılmayacak.